Cüneyt Arkın sır gibi sakladığı bir kızı olduğunu biliyor muydunuz? İşte yıllar sonra ortaya çıkan Cüneyt Arkın'ın kızı Filiz Canlı. Yeşilçam'ın usta ismi Cüneyt Arkın namıdiğer Malçoğlu, hiç kuşkusuz Türk sinemasının gelmiş geçmiş en iyi jönlerindendir. Tüm Türkiye'nin sevgi ve takdirini toplayan usta sanatçı hayatı da en çok merak edilen isimlerinden. Gerçek adı Fahrettin Cüreklibatur olan Cüneyt Arkın'ın Murat ve Kaan adında iki oğlu var. Kendi gibi oyuncu olan Murat Arkın ve abisi Cüreklibatur dışında bir kızı da olduğunu yıllar sonra öğrenenler çok şaşırıyor. Cüneyt Arkın'ın Güler Maço ile 4 yıl süren evliliğinden olan kızı Filiz gözlerden uzak büyümüş, hatta Cüneyt Arkın tarafından sır gibi saklamıştı. Birçok kişinin bilmediği Cüneyt Arkın'ın kızı Filiz Canlı 1966 yılında doğmuştur. Annesi Güler Moca ve babası Cüneyt Arkın 1968'de boşandıktan sonra babasıyla bir daha hiç görüşmemiştir. Filiz Canlı yıllar sonra 11 yaşındaki kızı Defne'nin "Dedemle tanışmak istiyorum" açıklamasıyla gündeme gelmişti. Kızıyla hiç görüşmeyen Cüneyt Arkın'a kızı Filiz Canlı ve torunu sorulduğunda "Onları tanımıyorum" demişti. İşte Cüneyt Arkın'ın kızı Filiz Canlı. Usta oyuncu Cüneyt Arkın hayatında ortaya çıkan bir gerçek herkesi şaşırttı. Arkın'ın iki oğlundan önce dünyaya gelen bir kızı olduğunu duyanlar kulaklarına inanamadı. Asıl mesleği doktor olan Cüneyt Arkın oyunculuğa başlamadan önce ilk evliliğini meslektaşı Güler Moca ile yapmıştı. Usta oyuncu meğer bu evlilikten 1966 yılında bir kızı oldu. Çift kızlarına Filiz adını verirken 2 yıl sonra boşandı. İşte Cüneyt Arkın'ın ile ilk eşinden olan kızı.